Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türk Telekom'da faturasızdan faturalıya geçiş işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Türk Telekom'un faturasızdan faturalıya geçiş için birçok paketi bulunuyor. Aşmayan tarifeler var, Fenersel var, Galatasaray Mobil var. Bakın burada fiyatlar yazıyor. Fiyatlar tabii ki de güncelleniyor. Konyaspor'un Konyasporsel var. İşte onun dışında faturalı 4 GB, 6 GB Prime tarifeler var. Yani birçok tarife bulunuyor. Bu tarifele kolay bir şekilde Türk Telekom'un online işlemler menüsünden veya uygulamasından rahatlıkla önerilen paketler kısmından faturalıya geçiş yapabilirsiniz. Türk Telekom faturalıya geçiş yaptıktan sonra Türk Telekom'da rahatlıkla aşım yapmayan tarifelerde özellikle aşım yapmadan internetinizi, dakika SMS'inizi kullanabileceksiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Türk Telekom faturalıya geçiş nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.